Herkese yeni bir selam arkadaşlar, ben Rexay. Bir dakika şunu tam ekrana alayım. Ee, bir yedi on hani Survival oynuyorduk ya en son. L ile mi koşuyoruz? Hayır. Tüm ayarlarım gitmiş. En son bir yedi on Survival oynuyorduk ve serinin devamı gelmiyordu. Şu anda e, seriye devam ediyoruz. Benim bütün ayarlarım gitmiş, yine oyun kasıyor. bir yedi ondayız oğlum, neyini kasıyorsun? Ama biraz fazla mod var. <gasps> Kaçtı. Kaçmanın bedeli. Neyse, bunu unutmuşuz burada olduğunu. Bayağı bu arada eşya toplamışız. Bugün arkadaşlar biraz e, YouTube ve şu anda neler yapacağım hakkında konuşacağız. Arka planda da e, arka planda da arkadaşlar biraz odun toplayacağız. Odunun var mı? Aynen. İhtiyaç. E, demir vesaire var mı? Şunu ver bana. Onu bunu boş verin. Crafting table'ım yok. Şaka mısın sen ya? Biraz gidip harbi odun toplayalım. O sırada da YouTube kanalım hakkında biraz konuşalım. Birkaç olay olmuş. Adama. Strinle yapılmıyordur ki. Demirimiz de yok. Var mı ya da ben mi körüm? Aa, ver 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 ver. Ruby varken ipin hiçbiriniz hiç düşmez. Şimdi öncelikle YouTube kanalımın bot olayı ile ilgili konuşmak istiyorum. Her sunuculara girdiğimde bu bot olayı dönüyor. Çünkü abone sayımla izlenme sayım eşdeğer değil. İlk önce bunun hakkında konuşalım. Biraz da et alayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu demek istiyorum. Ee, ben biliyorsunuz Minecraft kanalı değilim. Yani Minecraft kanalıyım, evet. Ama arkadaşlar ee, Minecraft dışında da ben P U B G'de tanındım. Hani bu abone ve izlenme sayısının toplamını ben P U B G'de kastım arkadaşlar. O yüzden de e, şu an eleştirmeleri çok doğal bir şey. Fakat şunu diyeyim, e, Minecraft'ta cidden etkileşim evet düştü. Yani üç bin aboneye göre sekiz, yedi, sekiz bin izlenme almam gereken yüz, iki yüz, üç yüz max aldığım izlenmeler. Bu yüzden de eleştirmeler normal. Fakat şu sunuculara geldiğimde yaptığınız boş şeyler cidden canımı sıkmaya başladı. Öncelikle tekrardan demek istiyorum, ben P U B G kanalıydım. Ve benim kanalım çalındı arkadaşlar. Ee, bir dostum tarafından. Ben mailimi vermiştim. Takas olayına falan vesaire girmiştik. Dolandırıcının tekiydi zaten. Bu da YouTube kanalımı çalmaya kalkıştı. Tabii geri aldım YouTube kanalımı fakat videolar silinmiş halde aldım. Neyse oğlum, tır geçecek zamanı buldum. Ben de tabii ki pes etmeden YouTube'a devam etmeye devam ettim. Devam etmeye devam ettim. Evet, güzel Türkçemle devam ediyoruz. Ve şunu demek istiyorum. O ben bayağı susuyorum ya. Hani İzlenmelerim düşük. Bu kadar eleştiri alıyorum. Pes etmeyeceğim. İstediğiniz kadar eleştirin. Çünkü yani şöyle diyeyim ben size. Yapacak bir şeyim yok. Hani P U B G'ye devam edemem. Edeceğim tamam edeceğim ama Minecraft'ı bırakamam. Hani bir kitlem var. Ya tamam az çok yüz iki yüz izleniyor ama bile bir kitle benim için. Ve hani hem Minecraft'ı bırakamam hem P U B G'yi bırakamam. Hiçbir şeyi bırakamam. O yüzden ben YouTube kanalını şu zamandan sonra şöyle devam ettirmeyi planlıyorum. Ben YouTube kanalımı on on beş oyun üzerinde tutacağım. Hani mobil oyunlarda Vegas Gangster'e kadar seri yapmayı düşünüyorum ki kanalımda gerçekten her türlü video bulunsun hani. Diyeceksiniz ne alaka, çok saçma bir plan. Fakat dediğim gibi siz Minecraft izleyicileri olarak Minecraft videolarını izlersiniz. Diğerleri Minecraft'ı beğenmez, diğer videoları beğenir. Bu tamamen onlara kalmış bir şey. Ben buraya set yapıp giremem mi acaba ya? Buradaki çoğu yaratığı öldürdüm ama. Değil mi? Giriş yapalım mı bir? En son kapatmışım burayı. Wow. Ses buradan mı geliyor? Aynen. Wow. üç yatak. Buradan gelmiyor. Şuradan geliyor. Burayı açmıştık zaten değil mi? Bunun arkasında bir şey yok değil mi? Burayı neden kapatmışım? Merhaba. Merhaba. Tamam. Zümrüt ver bakalım. Meşalemiz yok. Sıkıntı. Ee, ölmek istemiyorum. Ölsem bile eşyalarım düşmesin. Bu boss mu lan? Abi ani hasar vuruyorlar. Tamam sen de öldün. Burası nereye gidiyor? Ya abi. Siz şakasınız. Üstüme doğru gelme. Gelin lan. Zehir mi? Hadi ama. Sandık arıyorum. Bu sandık da çıkmadı. Şu an hiçbir şey görmediğinize o kadar eminim ki. Oo boss.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Zombi. Zümrüt. Şu an sadece zümrüt odaklı oynuyorum. Bir şey bana buradan ölürüm ama burası kaç kat? Ay. Ora kaç kat la? O bayağı on tane zümrüt toplamışım. Bu arada şunları şöyle koyalım bir. Bir dakika. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şunları da bırak. Şunları açarsak güzel şeyler çıkacak. Zümrüt çıkmadı. Tamam, demir öbür bölümde toplarım. Bot konusunda bunu söylemek gereği duydum. Başka hiçbir şey toplamadık. Bu yani bot basma gibi bir olay YouTube'da zaten. Şunu diyeyim, siz bot isteseniz bile basmak gerçekten YouTube kurallarına aykırı zaten. Kurallar derken bu YouTube'da bot basmaktan zor bir şey yok herhalde. Instagram falan değil YouTube. Burası YouTube arkadaşlar. Yani boş yorum yapmayın. Tamam, gidin yine yapın boş yorumunuzu ama böyle saçma bir konuda yapmayın, sizinle dalga geçerler. Çünkü YouTube'da sadece izlenme konusunda bot basabilirsiniz ki benim izlenmelerim düşük. Hani benim abonem bot olamaz. Yani tamam, eski hesaplar, kullanılmayan hesaplar belki de. Ama bu konuda gerçekten boş yorum yapmanızdan neyse bir şey demek istemiyorum. Fakat bu videoyu çekmem lazımdı çünkü açıklama yapmak zorunda hissettim kendime. Onun haricinde YouTube kanalım böyle devam edecek. Bu planı da söylemiş oldum. Hem de şu seriyi devam ettireyim dedim. Çünkü bu seri saracaktı. Daha kule fethedeceğiz bir sürü. Ve şu evi biraz daha büyüteceğiz. Ve Transformers olacağız. Dın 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 dın. Tamam, yeterince odun topladık herhalde ya. Şunu kırmak isteği de gereği duydum. Hop. Şu ver şunu. Ya. Üf, boş ver. Gel bakalım. Rain Collector yapmış mıyız? Vay, güzel. Zin. Kokonutlar yeniyordu değil mi? Direkt mi yeniyordu yoksa kırıyor muyduk? Hayır, şöyle yapıyorduk. Güzel güzel güzel. Fazla bir doygunluk vermiyor ama bu dolmamış. Yağmur yağmadığı için mantıken doğmaz. Bayağı maden toplamışız ve şöyle biraz bakınırsak. Şunlardan yapmak istiyorum. Bunlar bazıları maden kazıyor. Şu nasıl yapılıyor? Odun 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 ve bunlardan. Bundan.
Odun. Ve miner. Ve tahta kazma. Fırın. Şimdi bir tane fırın yapalım. Tahta kazma. Başka ne lazım sana? Bir tane de crafting table. Güzel. Şimdi yerleştirelim. Şuraya, buraya, buraya ve miner. Bu ne? Bunun için ne istiyor? Taş, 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 taş. Ama bir dakika. Yapalım. Ee, arkadaşlar. Bunu da atalım. Kusura bakmayın yani alamıyorum. Şimdi bir üç, altı, yedi. Piş, uyuyalım biz de. Bunun mantığını göstereceğim. Demir için ne istiyor? Miner. Demir, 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 demir. Şunun için taş, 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 taş. Tamam. Demir biraz zormuş. Şimdilik bununla idare edelim. Demir kazalım biraz. Dışarıda yaratık doğdu mu hiç etrafta? Orada bir örümcek var. Şu ağacı da kıralım. Engel olmasın buraya. Yararımıza yani. Kırs. Kırıl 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 kırıl. Bu arada oynamamı istediğiniz sunucu varsa aşağıya I P bırakırsanız sevinirim. Tamam. Makine yapıp işleme koyduktan sonra videoyu bitireceğim. Ondan sonra seriyi zaten düzenli video atmaya başladığım için kendimi mecbur hissediyorum. Bayağı yükseltmeleri var arkadaşlar. Bunların killer'ı var. Etraf chopper'ı var. Mesela odun kasıyor. Planter, crafter, farmer, killer. Killer şey etraftaki yaratıkları öldürüyor. Kim yazdı lan? Sağıl Ani. What? Şimdi şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Şimdi hayvan gibi kömür lazım. Tamamdır. Bunun ne işe yaradığını göstereceğim. Oh. Ne kadar iyi kürek veya kazma yaparsanız o kadar güzel. Ee, zümrüt çalışır mı ki ya? Düşünsene çalışıyor. Ya çalışmazsa?
Çalışmazsa diye şimdilik taş koyalım. Bir de sandık yapalım. Sandık ne için? Madenleri koysun diye. Hadi. Aa. Lan ver onu. Buna yeter ama cobblestone lazım. Ve cobblestone da yirmi altı altmış dört ne oluyor? Bu arada bayağı lazım. Bu kazmayı kabul ettin mi? Oha. He arkadaşlar, bundan bahsediyorum. Demir. Kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Zin. Bu makineyi elmas falan yaparsak zaten. Ay, copper da bulduk. Evet, cobblestone lazım. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. O yüzden şuraya girelim. Hani kırdığı yerlere geri cobblestone koyuyor arkadaşlar. Kömür toplayıp kendini keşke yenilesem. Tamam, bu yeter, bu da yeter. Finish. Ha, etraftaki şeyler. Stone upgrade için, wood upgrade için redstone. Redstone var mı evde? Range'ini arttıracağız arkadaşlar. Oradaki tüm blokları topladı. Redstone. O güzel. Çok güzel hatta. Taş için taş istiyorum. Lütfen taş ist- Ya stone ne ya? Peki bunu bir kerelik mi kullanıyor bu? Hayır, istediğimiz kadar arttırabiliyoruz, doğru ya. Sadece range.
Hemen bunu da yapalım. Şu fırının da levelini arttıracağım artık. Dın dın dırın dın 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 dın. Demir nasıl yok? Ben onu çözemedim daha. Biz hiç mi madene gitmedik ya da benim çantamda var. Cobblestone hayvan gibi varmış. Demir de hayvan gibi var. Ve fırın da var. Demir pişirelim. Bunu makineye demir yapalım. Üstüne üstlük. Aynen. Demir. Şu yükseltmeden yapsak var ya. Iron. Iron alt. Dur iron yapalım. Elmas var mı bizde? Elmas, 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 elmas. Yok. altı tane yap sen. Yap. Bu ama o da sıkıntı değil mi? Ver şunu, ver, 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 ver. Bir dakika, güçlendirme için sekiz tane lazım değil mi? Burada altı tane oldu mu? Olmadı. dört tane oldu. Şuna kadar doyuruyor. Hmm. Bu sistemin şunu istediğinden gıcıkıyorum. Bir tane daha ver şundan. Şimdi lütfen iron güçlendirme şu makineden isteme lütfen. Şaka mısın? Iron makine için ne istiyorsun peki? Demir, o demir blok, demir, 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 demir. Kaç tane demir oluyor? üç, altı, dokuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz demir. Ay, öbür videoya kalsın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi mod paketi zaten paylaşmıştım. bir yedi on mod paketi videonuzdan izleyebilirsiniz. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Videolar gelmeye devam edecek ve bu seri de devam edecek. Her şey devam edecek. Dikkat edin kendinize. Bay bay.